Düzce Üniversitesi Fen Edebiyat Fakültesi Kafkas Dilleri ve Kültürleri Bölümü Çerkez Dili ve Kültürü Anabilim Dalı tarafından düzenlenen Çerkez Dili ve Kültür Günleri etkinliği onuncu yıl kutlama programı gerçekleştirilen etkinliklerin ardından sona erdi.
Bugün bir arada olmamızın sebebi Çerkez Dili ve Edebiyatı bölümümüzün onuncu yaşını kutluyoruz. Kültür pek çok fonksiyondan oluşur. Mutfağından folkloruna, şarkılarından ağıtlarına kadar. Ama bu kültür fonksiyonlarının tamamını gelecek nesillere dilimiz, lisanımız taşır. Adige Devlet Üniversitesi'ne ben şükranlarımı sunmak istiyorum. Gerçekten Düzce Üniversitemizin üstlendiği bu misyonda özellikle öğretim üyesi desteğiyle önemli bir katkı sunmuşlardır. Artık öğrencilerimiz lisansını tamamlamış, inşallah yüksek lisans doktorasını tamamlayarak mezun oldukları bölümde hoca olma noktasına doğru.